Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene boyama yapacağız. Bu sefer cadıyla bal kabağı var. Bunları boyayacağız. Gene aynı boyalarla, bunlarla. Hadi öyleyse boyamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kahverengiyle şuralarını boyayacağım. Hadi öyleyse boyayalım. Bu merdiveni, merdiven değil de şu kenarları. Buraları boyadım. Şimdi şurayı da kahverengiye boyayacağım. Evet, bunu da boyadım. Şimdi şu merdivenleri, şuraları beyaz kalacak. Ama buralarını ya şununla ya da siyahla boyayacağım. Ama siyahla boyayacağım ben oraları. Kahverengiyle mi uyumlu olur, siyahla boyayacağım.
Siyah bitmek üzere. Arkadaşlar bu siyahla boyayacağım. Merdiven. Burada bitti. Şimdi süpürgenin sapı var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şapkasını bu renkle boyayacağım. Arkadaşlar ben ters çevire çevire boyuyorum. Size de kamerada böyle gözükecek.
Şurada şapkanın içi de mor oluyor bildiğim kadarıyla. Bir şapkanın şurası kaldı. Orayı da mor boyayacağım. Şuradan. Şurayı da mor boyayayım. Heh, tamam. Mor boyadım. Şimdi süpürgesini boyayacağım. Şu renge, sarı renge. Şurada. Evet, boyadıktan sonra elbisesine geçiyoruz. Elbisesi de şapkası mor olduğuna göre elbisesini de mor boy, elbisesini turuncu boyayacağım. Yanlış turuncu aldım.
Şurası da elbise sanırsam. Şuraya tam burası da elbise. De şu kolu sanırsam kolu olduğuna göre elbisesi oluyor. O yüzden bunu da turuncuya boyayacağım. Komple turuncu bu kız. Tamam. Şimdi şurası kaldı. Şunu da boyayayım. Tamam. Şurası ne ki? Şu mu ki? Şunlarla aynı mı ki? Bilmiyorum. Değil. Yani şunu bu turuncuyla değil de şu ikisinden birisinden boyayacağım. Bunu bu renkle boyadım. Bal kabağını da bu renkle boyayacağım.
Evet arkadaşlar, boyamamız bitti. Böyle oldu. Cadıyla bal kabağını boyadık. Böyle oldu. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.